daha birkaç gün önce öğrendiğim bir rakam e, bir de yurt dışından gelen 200 bin kişi var Sayın Çakır Umre dışında. 200 bine yakın insan var bu sürede yurt dışından gelmiş ve bunların nereden geldiğini, Wuhan'dan mı geldiğini, Paris'ten mi geldiğini, Londra'dan mı geldiğini bilmiyorum. Ama dünyanın çeşitli yerlerinden geldiler ve tavsiyelerle ellerine yolladılar. Şunu demek istiyorum. İster e, İsimlendirmeyi de ben umre diye yapmıyorum. Su Su Suudi Arabistan'a seyahat etsin, ister Fransa'ya seyahat etsin. Ama bu insanların ciddi bir takibe alınması gerekiyorsa karantinaya alınması lazımdır. İşte maalesef devletin ve yetkililerin bu bilgiyi bizlerle paylaşmaması bugün ülkeyi oldukça sıkıntılı bir noktaya getirdi. Bilim kurulunun aldığım duyumlara göre bilim kurulunun ve Sayın Sağlık Bakanının Israrla bir müddet sokağa çıkma yasağı yani sıkı ka, e, izolasyon uygulaması talebine rağmen ne yazık ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunu kabul etmediği e, duyumlarını almış vaziyetteyim.